Şimdi ilk konuşmamız radyoterapiye bağlı mukozit ve özofajit olacak. Doktor öğretim üyesi Volkan Demircan hocamız, meslektaşım, ilk konuşmayla kongremize başlayacak.
Herkese günaydın e, diyorum. E, kongreye hoş geldiniz. E, ben de bir radyasyon onkoloğu olarak aromaterapi ile ilgili böyle bir kongrede konuşma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. E, çünkü e, günlük hayatta artık hastalar gerçekten bu bitkisel tedavileri, bitkisel yönelimleri çok e, eğilimleri artmaya başladı ve bize de sıklıkla soruyorlar. E, ben de e, özofajit anlattıktan sonra kendim de faydalı bilgiler alacağımı düşünüyorum. Şimdi kısaca kendimden bahsedeyim. Ben e, Volkan Demircan, Göztepe Medikal Park Hastanesi'nde radyasyon onkolojisi olarak, e, onkoloğu olarak çalışıyorum. Aynı zamanda da Bahçeşehir Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Şimdi radyoterapi e, tabii çok spesifik bir alan. Yani bizim e, doktor camiasında diğer branşlar tarafından bile tam olarak e, bilinmeyen e, ve bize özgü olan bir bölüm. E, bunun etki mekanizmaları ve gidişatları da farklı. Bunlardan da kısaca bahsederek ve sizi de çok sıkmadan e, bir e, konuşma yapacağım. Şimdi radyoterapinin etki mekanizmalarına geldiğimiz zaman e, biz radyo X ışınlarını, yani iyonizan X ışınlarını hasta uyguladığımız zaman aslında D N A hasarı oluşturuyoruz. Bu D N A hasarının bir kısmı çift zincir kırıkları şekilde olan direkt hasar olarak adlandırdığımız hasar olurken çok büyük bir kısmı serbest oksijen radikalleri e, olarak adlandırdığımız indirekt hasara bağlı oluyor. Yani bunun yüzdesi yüzde beşe yüzde doksan beş kadar bir farklılık var arada. Yani o yüzden hücre içerisindeki oksijen ve su miktarı bizim açımızdan, bizim etkimizi göstermemiz açısından çok önemli. Çünkü e, X ışınları hücre içerisindeki suyla etkileşime geçip oksijen ve hidroksil radikalleri oluşturuyor ve bunlar daha sonra kümülatif olarak D N A hasarı yaparak hücrelerin ölümüne sebep oluyor. Tabii burada biz tümöre e, dozu odakladığımız için en büyük hasarı tümör hücreleri alıyor. Çevre dokuda tabii bu sırada belli bir miktar etkilenim yaşıyor ama tümöre göre daha az olmuş oluyor. Bir diğer farklılık da tümörün kendini yenileme, tamir etme kapasitesi tümör hücrelerinin çok daha düşüktür. Normal doku kendini çok daha iyi onarabilir. Bu sayede fraksiyonlar arasındaki geçişte tümörü öldürürken e, çevre dokuya da daha az zarar vermiş oluyoruz ama tabii ki etkilerimiz oluyor. Radyoterapinin etkilerini üç dönemde inceleriz. Akut, subakut ve kronik dönem olmak üzere. Burada e, özofajit ve bugün konuşacağımız mukozit konusu aslında akut döneme ait bir etki ve hızlı bölünen üç, e, hücrelerde gerçekleşir. Bir epitel hasarına bağlı olarak gerçekleşir. Burada normalde bizim epitel hücrelerimiz işte e, gastrointestinal trakt, e, Özofagus ağız içi yaygın olarak bulunur ve ortalama on bir on dört gün arasında kendini zaten yeniler. Sürekli bir hücre turnover'ı vardır. Ve bu altta e, bazal tabakanın altında yer alan kök hücreler tarafından bu hücreler sürekli yeniden oluşturulur. Ama e, radyoterapi sırasında bu kök hücreleri de rejenerasyonun durmasına bağlı olarak ve bu yenilenmenin yavaşlanması, yavaşlamasına bağlı olarak e, koruyucu bariyerlerin kaybını yaşıyoruz. Bu deride de olabilir, oral mukozada da olabilir. Yine dediğimiz gibi bağırsak lümeninde de meydana gelebilir. Ve bunu mukozit özofajit olarak adlandırıyoruz. Oral kavite içerisinde, yani ağız içindeki bölge stomatit olarak adlandırılırken özofagusta bu etkimizi özofajit olarak isimlendiriyoruz. Şimdi burada e, radyoterapi bölgesel bir tedavi. Yani e, biz mesela bir pelvik ışınlama yaparken tabii ki özofajit oluşmasını beklemiyoruz. Mutlaka bir baş boyun bölgesine yönelik veyahut da toraks bölgesinde yemek borusunun, özofagusun etkileneceği bir alana yönelik bir ışınlama alıyor olması lazım ve bunun yanında doza bağlı da bir etki, belli bir dozunda üstünde bu bölgelerin radyoterapiye maruz kalıyor olması gerekli. Ee, o yüzden ve tabii ki aynı zamanda ne kadar bir alan, ne kadar bir özofagus hacmi, ne kadar ağız içindeki kısım radyoterapi X ışınlarına maruz kalıyor. Bu da bizim etkilerimiz açısından çok önemli. Mukozit özofajit hastalarda ağrı ve yanma hissi, yutmada zorluk, boğazda geçişi engelleyen bir kitle hissi ve fizik muayenede de mukozalarda kızarıklık, hassasiyet ve ülserasyon olarak görülebilir. Şimdi biz normal bir epitel tabakası, bakın bu şekilde gördüğümüz şekilde biz radyasyonu ve kemoterapiyi uyguladığımız anda aslında tabii biz hep radyasyon üzerinden bahsediyorum ama kemoterapi, kemoterapötik ajanların da e, öz, özofajit ve mukozit yaptığını biliyoruz. E, burada bir D N A hasarı meydana geliyor. D N A hasarı meydana geldikten sonra ilk başlangıç fazında ikinci ve üçüncü, üçüncü fazlarda hücrelerde bir inflamatuar yanıt oluşuyor. Burada işte hep en bilinen interleukin bir B, interleukin altı, T N F alfa gibi medyatörler e, salgılanıyor ve hücre hasarı meydana gelmeye başlıyor. Bu hasar e, maruziyet arttıkça ve derinleştikçe ülserasyona dönüyor ve orası aynı zamanda diğer bakteriler tarafından da enfekte olabilecek bir hale geliyor. Tabii ki e, maruziyet bittikten sonra doku kendini tekrardan toparlayıp e, iyileşmesini e, sağlıyor. E, yani aslında geçici bir etki. Ama bu bizim için niye önemli? E, çünkü bu e, ikinci, üçüncü fazdan sonra dördüncü faza doğru ilerse, yani bu klinik olarak derecesi ilerlemiş bir özofajit olursa bu sefer hastada ciddi beslenme problemleri, kilo kaybı ve tedavi arasına neden oluyor. Özellikle baş boyun kanserlerinde tedavi arası hiç yapmak istemediğimiz bir şey. Çünkü onkolojik sonuçları doğrudan etkileyebilecek bir faktör. Yani bizim açımızdan e, özofajit çok ciddi bir klinik problem.
Ee, burada bahsettiğimiz mekanizmalarla e, klinikte de hastaları da gördüğümüz bulgular yukarıdaki resimlerde size özetledim. İşte gördüğünüz gibi ileri derecelerde çok katastrofik görüntüler olabiliyor ama günümüz pratiğinde tabii ki artık bunlarla pek karşılaşmıyoruz. Çünkü e, teknoloji de çok ilerledi. Hastalar bu kadar kontrolsüz dozlara maruz e, kalmıyorlar. Eee Az önce bahsettiğim gibi tedaviye ara verilmesi bizim hiç istemediğimiz bir şey. Beslenme problemleri bizim hiç istemediğimiz bir şey. Çünkü e, hastalarda ciddi e, kas kitlesi kaybına neden olabiliyor. Vücut kütle indeksinin ve e, malnütrisyonun sağ kalım üzerindeki etkilerini biliyoruz. Doğrudan radyoterapinin aralıksız verilmesinin özellikle baş boyun hastalarında tedavi üzerindeki, lokal kontrol üzerindeki etkisini biliyoruz. E, ve tabii aynı zamanda e, vücut direncinin ve bağışıklığının düşmesi de e, büyük bir faktör. Çünkü biz e, dışarıdan hastalara ilaçlarla, radyoterapiyle e, kanserini tedavi etmeye çalışırken biliyoruz ki aslında vücut immün sistemi de bize yardımcı oluyor. Burada da özofagus, yan tarafta da özofagusta endoskopi sırasında oluşan, radyoterapiye bağlı oluşan özofajitin derecelere göre görünümlerini görüyorsunuz. Şimdi tabii burada çok diğer bir önemli konu da ağız içi hijyen. E, çünkü radyoterapiyle oral mikroflora da bozuluyor. Bu da çok önemli bir şey. Biz o yüzden tedavi sırasında zaten hastalara profilaktik olarak ağız içi hijyene dikkat etmelerini şiddetle tavsiye ediyoruz. Ve burada e, yine bizim kendi e, bilimsel olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından oluşturulmuş, işte radyasyon onkolojisi toplulukları tarafından oluşturulmuş farklı derecelendirme sistemlerimiz var ve bunlarla hastaları sınıflamak ve bilimsel bir çalışma yaparken kategorize etmek açısından e, kullanıyoruz. Şimdi profilakside ağız içi hijyen çok önemli olduğunu söylemiştim. Gargaralar, dişlerin ve dilin düzenli ve nazikçe fırçalanması şeklinde mutlaka tavsiyemizi yapıyoruz. Burada e, karbonatlı su, karbonatlı tuzlu suyla hazırlanmış bir gargara da kullanabiliriz. Normal benzidamin türevi e, piyasada satılan ticari ürünleri de kullanabiliriz. Yine ağız içinde mukoza hasarı olmasına bağlı e, kandida e, enfeksiyonu gelişmesi ihtimali çok artıyor. O yüzden mutlaka bir nistatin profilaksisi e, veriyoruz. Yine analjezik tedavileri hastanın semptomatik tedavisinde kullanıyoruz. Glutamin desteği veriyoruz. Çünkü glutaminin e, oral mukozaların iyileşmesine olan katkısını biliyoruz. Beslenme desteği derken aslında biraz diyet kısıtlamaları yapıyoruz. İşte acı baharatlı gıdaları çıkarıyoruz. Aşırı sıcak, aşırı soğuk tüketmemesini öneriyoruz. E, kıtır gıdalar yememesini tavsiye ediyoruz. Yine e, reflüye bağlı oluşacak hasarları engellemek için e, proton pompa inhibitörleri veya sukralfat solüsyonları kullanıyoruz. Ve e, özel ağız bakım ürünleri de tabii bizim en büyük destekçilerimiz. Şimdi karvakrole Geldiğimiz zaman kekiğin etken maddesi ve antiviral, antioksidan, antiinflamatuar ve antikanser özellikleri var. Burada antikanser özelliğinin de altını çizmek istiyorum. Çünkü bu da çok güncel bir konu. Artık e, geçenlerde Ankara Üniversitesi'nde yapılan bir tezi e, okuma fırsatım oldu ve meme e, kanser hücreleri üzerinde hayvan deneyinde e, belirgin ölçüde karvakrolün e, tek başına bile hücreleri azalttığı e, gösterilmişti. E, yani bu ilerleyen dönemde bize e, kombine tedaviler açısından da çok ümit vaat ediyor. Ama tabii özofajit açısından baktığımız için bizim için ön plana çıkan etkileri antioksidan ve antiinflamatuar özelliklerinin olması. Şimdi literatüre bir e, konu bana verildiği zaman hızlıca baktım. Buraya birkaç tane çalışma koydum ama aslında bundan daha fazla çalışma var ve e, baktığım zaman bu konuya giderek artan bir ilgi de var. E, ve bu çalışmalar e, önemli derecede, yani e, epey e, azımsanmayacak bir derecede citation, sitasyon da almış, yani cite edilmiş, e, bu konuyla çalışanlar e, bunu kullanmışlar ve e, ama tabii eksiğimiz de çoğu preklinik çalışma. E, sonuçlar çok iyi ama bunları klinikle bizim entegre etmemiz lazım. Mekanizmalarını daha iyi açıklayıp rutine geçirmemiz lazım. Bu da e, bu artan ilgiyle beraber yakın zamanda olacak diye düşünüyorum. Şimdi iyi bir radyoprotektörün nasıl olması lazım? Tabii ki yan etkileri azaltıyor olması lazım. Ek bir toksisite oluşturmaması lazım. Kolay uygulanabilir ve kolay ulaşılabilir olması lazım. Ve tedavi sonuçları üzerinde de, yani yapılan bir kemoterapi ve radyoterapi üzerinde de negatif bir etkisinin olmaması lazım. E, Vakrol e, bu konuda bize çok yardımcı olan, gerçekten e, kendi klinik pratiğimizde de kullandığımız ve hastalar üzerinde olumlu sonuçlar gördüğümüz bir e, madde. E, sprey formu ve e, diğer formlarında kullanabiliyoruz. E, sonuç olarak bize klinikte, e, klinik olarak en büyük problem yaşadığımız konulardan birinde e, önemli ölçüde bir e, kolaylık e, sağlamış oluyor. E, beni dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.